Bileket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Şair bu destanı yazsın diye vuruldu belki evi. Hanife bacı bu yüzden bebesinin üzerine değil de Mehmet'in mermisini örttü yaşlı babasından aldığı battaniyeyle. Bu memleket bizim olsun diye toprağa düştü her biri. Düştü de bir karışını vermedi bugün biz özgürce yaşayalım diye. Türkiye dün akşam ATV Haber'de Kurtuluş Savaşı destanını yazanların hem yürek burkan hem göğüs kabartan gurur dolu öyküsünü izledi. Genelkurmay Başkanlığı'nın fotofi arşivinde yıllardır özenle sakladığı cumhuriyetle yaşat görüntüler sadece gözlerimizi yaşartmakla kalmadı. Bize bugün üzerinde durduğumuz toprağın nasıl kahramanca kazanıldığını gösterdi. Haberi hazırlayanlar da haber merkezimize telefon edenler gibi ağladı dün akşam nasıl ağlamasınlardı ki? Türk kadınının cephede verdiği mücadele dayanılır gibi değildi. Ayşeler, Fatmalar, Gülsümler, Azizeler akın akın gidiyordu cepheye. Her birinin sırtında gülle gibi ağır vermiler. Hepsi gücü yettiğince vurmuş yükünü dimdik yürüyor cepheye doğru. ...geride kimse yok çünkü Burak'ıca... ...babası şehit düşmüş Çanakkale'de... ...kocasını in yitirmiş... ...bir başına kalınca yavrusuyla... ...almış onu sırtına doğru Mehmet'e yardım etmeye... ...yürüyebilen çocuk inmiş anasının sırtından... ...peşine takılmış... ...babasının vurulduğu yere gidermiş... ...mermi olup düşmanın üstüne koşmak için... Bulamayan suyla doldurmuş bakracını, su götüreyim demiş yüreği kavrulmuş Mehmet'e. Kefenin içine kadar da girmiş analar. Uşun sıkan Mehmet'in yanı başında ekmek olmuş soğumuşlar. Ve işte tam burada tüm Türkiye'nin yüreği ve kurşun Bakraç elindeyken yakaladı elinde. Önce Bakraç düştü sonra o koca yürekli eline. Ah olsun dedi mi Elif? Demedi. Evet. Bakracın suyu saçılırken sağa sola bir yudum ses çıkmadı Eliften. Önce göğsüne bastırdı elini, sonra ağır ağır bıraktı kendini yere. Son nefesini verirken bile aklından vardı. Şerbetini içmişken yanı başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlanacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de onun için yürek acısını içinde tutmuştu ya. Hacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlayınca kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine elinde bebesini mermi olduğu anlaşılamayan yüküyle. Yürüdü de ikinci bombadan fırlayan şarapnel düşürüverdi Şerif Hacı'yı. Onu da kaybetti. Vatan sağ olsun. bacıyen ne demedi. Yavrusunu da almış kanısıyla düşmüş diyor. İnik bebesi Mustafa hastaydı. Battaniyeye sarılı yatıyordu. Ama komadı battaniye üzerinde alması. Aldığı mermilerin üzerine örttü. Onlar da evladıydı çünkü. Onlarla kurtaracaktı vatanı. Ağlamadı Mustafa. Şöyle bir elini kaldırdı. Ne durursun ana gidek dedi sanki. Bakın gidiyor cepheye Türk kadını. Gece gündüz yürümekten yüzü kararmış anlımı. Bahtı kara Anadolu'nun bağrı yanık anası durmamış ama. Yürümüş bebesinin torununun yüzü ağırsın, göğsü kabarsın diye. güce kim dayanırdı ki Yunan dayansın? Birer birer boşalttılar işgal ettikleri toprakları. Ama geldikleri gibi giderken de yakıp yıktılar. İzmir'in kavakları Dökülür yaprakları İzmir'in kavakları Dökülür yaprakları Bize de derler çakıcı Yar fidan boylu Yıkarız konakları Güzelim İzmir'in kordonu cayır cayır yandı de günlerce ne cani bırakıldı kundaklanmadık yargıdan. ne de bir ev. Nasıl vardıysa elleri baştan sona yaktırdı. Dumanların arasında kaçışırken İzmirli yüreği soğuktu yanın evine inat. Vatanı kurtulmuştu çünkü. Türkiye dün işte bu görüntülerle ağladı, bu görüntülerle gururlandı. Elifler, Mehmetler ölürken biliyorlardı ki Mustafa Kemal de onlarla gurur duyuyordu. Destanı izleyen herkesin aklına aynı cümle geldi. Bu vatanda Elifler durdukça sen rahat uyu atam.